Reklamların ardından Söylemezsem Olmaz kaldığı yerden <clears throat> devam ediyor. Şimdi ülkemizi derinden etkileyen depremler döneminde yaptığı paylaşımlarıyla tepki toplamıştı fenomen Oğuzhan Uğur. Şimdi de Oğuzhan Uğur'un vergi kaçırdığı iddiaları gündeme geldi. Oğuzhan Uğur MASAK tarafından incelemeye mi alındı? Buyursunlar.
Büyük bomba, büyük iddia, bu haber çok konuşulur, yankısı günlerce gündem olur. Maraş depremi sonrası halkı provoke eden paylaşımlarıyla tepkilerin hedefi olan sosyal medya fenomeni Oğuzhan Uğur'un vergi tutarsızlıkları Türkiye'nin gündemine oturdu.
İfademizi verdik. Çalışmaya devam ediyoruz. Gidiyoruz. Teşekkürler.
on iki milyon T L'lik araca binen Oğuzhan Uğur iki bin yirmi yılından bu yana şirketlerinden ne kadar kar elde etti, ne kadar vergi ödedi? Oğuzhan Uğur bir şirketini neden emekli annesi üzerine yaptırdı? Oğuzhan Uğur MASAK tarafından incelemeye alınacak mı? Diğer birçok fenomenle birlikte Oğuzhan Uğur için de yolun sonu mu gözüküyor? Oğuzhan Uğur kara para mı aklıyor, vergi mi kaçırıyor? Tarih altı Şubat. Türkiye eşi benzeri görülmeyen bir felaketle karşı karşıyaydı. Maraş ve çevre illerinde büyük oranda hissedilen depremin yarattığı yıkım Türkiye'yi yasa boğmuştu. İnsanlar hayatını kaybetti. Yıkımın boyutu kan dondurdu. Türkiye Cumhuriyeti, Kızılay, AFAD, Türk Silahlı Kuvvetleri ve daha birçok kurum ve kuruluş deprem bölgelerinde hummalı bir çalışma içine girdi. Herkes tek yürek oldu. Ulaşabilecekleri tek bir hayatı bile kurtarabilmek adına canlarını tehlikeye atmak uğruna savaştı.
Tamam, harika. Tamam, yürüyerek bile şöyle kucaklayın. Haydi bak, kucaklama yöntemiyle indirelim. Yatır, yatır, yatır. Bir ayağa kaldırdık mı? Kucak.
Fakat bu dönemde bazı kişiler yine fırsattan istifade etme yoluna gitmişti. Aralarında Oğuzhan Uğur'un da bulunduğu bazı provokatif sosyal medya fenomenleri yaptıkları paylaşımlarla devletin bu süreçte az çalıştığını ima etmeye çalışıyordu. Özellikle Oğuzhan Uğur'un yaptığı paylaşımlar tepki çekiyor. Tam da bir olunması gereken bir zamanda halkı ayrıştırmaya yönelik paylaşımları gidişata köstek oluyordu.
Başsavcılığın açıklamasında Oğuzhan Uğur'un sahibi olduğu hesabından Kahramanmaraş Kumçatı köyünde barajın çatladığı, Hatay Yerseli Barajı'nın duvarının çatladığı yönünde paylaşımlarda bulunulduğu öne sürülmüştü. İstanbul Başsavcılığı paylaşımın deprem bölgesindeki afetzede vatandaşlar arasında korku ve paniğe sebep olduğu ve arama kurtarma çalışmalarında aksamalara sebep olduğu gerekçesiyle Uğur hakkında soruşturma başlatmıştı.
Abi yürüyün bak, arkanıza bakmayın, baraj patlamış.
Tamam, korkma. Türkiye yaralarını sarmaya devam ederken şimdilerde ise sosyal medya fenomenleri üzerinden derin bir operasyon başladı. Aralarında Dilan ve Engin Polat'ın da bulunduğu onlarca fenomen fenomen kıskacına alındı. Çanlar bu kez Oğuzhan Uğur için çaldı. Gazeteci Emre Erciş yaptığı paylaşımla Oğuzhan Uğur'un annesi üzerine olan bir şirket ve İlker Ayrık'la ortak olduğu bir şirketin kar, zarar, vergi bilgilerini paylaşıp Uğur'un satın aldığı on iki milyon T L'lik araca parmak bastı. Erciş şu sözleri kullandı. Oğuzhan Uğur, Babala T V olarak iki bin yirmi yılında zarar etmiş, iki bin yirmi birde iki yüz on bir bin üç yüz altmış beş T L kar ederek elli iki bin sekiz yüz kırk bir T L çok sevdiğiniz devletinize vergi ödemişsiniz. iki bin yirmi iki yılında da dört yüz dokuz bin yedi yüz altmış dört T L kar edip doksan dört bin iki yüz kırk beş T L vergi ödemişsiniz. Benim anlayamadığım bu kazançla on iki milyon T L'lik bu araca nasıl biniyorsunuz? Ayrıca Oğuzhan Uğur'un on iki milyon T L'lik aracından önce bindiği arabasını da kardeşi Tuğrul Uğur'a sattı ve kardeşinin bu arabayı alacak parayı nereden bulduğu sorusuna da değindi. Erciş, Uğur'un ortağı olduğu bir şirketin iki bin yirmi bir yılında yaklaşık otuz bin T L kar edip yaklaşık yedi bin beş yüz T L vergi verdiğini, iki bin yirmi iki yılında da zarar ettiğini ortaya çıkardı. Oğuzhan Uğur on iki milyon T L'lik arabasını nasıl aldı? Oğuzhan Uğur ilginç bir rahatlıkla hakkındaki iddialara beni inceleyin diyerek cevap verdi. Ve Vergi Müfettişleri Derneği'nden aldığı bir ödülü paylaştı. Ayrıca Oğuzhan Uğur'un aracının bu iki şirket üzerine kayıtlı olmadığı da ortaya çıktı. Oğuzhan Uğur'un kasasına kaynağı belli olmayan paralar mı girip çıkıyor?
Oğuzhan Uğur'un başka bir paylaşımıysa daha bir manidardı. Bir de kendimi aklamak gibi olmasın ama yukarısı beni pek sevmez malumunuz. Yani bırak vergi kaçırmayı, arabayı yanlış kaldırıma park etsem akşamına düzeni bozdu diye mikrofon kablosuyla asarlar beni. Size bırakmazlar, ağzıma ölük ölük. Merak etmeyin, fenomenler operasyonuna Oğuzhan Uğur da mı dahil olacak? Oğuzhan Uğur kar, vergi oranları dahilinde milyonluk araçlara nasıl binebiliyor? Oğuzhan Uğur insanları mı kandırıyor? Oğuzhan Uğur vergi kaçırdı mı? Para akladı mı? Kara para operasyonunda yer alacak mı? Peki sizce Oğuzhan Uğur'un deprem zamanı paylaşımları sebebiyle ifade vermeye gittiğinde yanında bulunan avukatın Dilan Polat ve Engin Polat'ın da avukatlığını yapan, adı kara para skandallarına karışan avukat Çağdaş Çelik olması tesadüf mü?
Şimdi Oğuzhan Uğur hakkında deprem döneminde toplanan paralarla ilgili şaibeler ve çarpıcı iddialar ortaya atılmıştı. Ee, ve ardından da yaptığı paylaşımlarda halkı galeyana getirerek ayrıştırmaya yönelik bazı söylemlerde bulunduğu sebebiyle de eleştirilerin hedefi haline gelmişti. Şimdi gazeteci Emre Erciş'in bir e, bazı iddiaları var Oğuzhan Uğur'la alakalı ve sosyal medyada geniş e, yankı buldu bu iddiaları. Şimdi şirketlerinde vergi tutarsızlıkları olduğunu söylüyor ve buna rağmen on iki milyonluk araca nasıl bindiğini sorguluyor. Kara para mı aklanıyor iddiaları gündeme geliyor bu haberlerin ardından. Çünkü şirketleri de annesinin üzerine.
Şimdi ben bu konuyla ilgili çok kısa bir yorum yapacağım. Çok fazla da yorum yapmak istemiyorum konuyla ilgili. Ee, bir kere Oğuzhan Uğur'u e, bu günümüz fenomenleriyle bir tutamayız.
Hı hı.
Ee, yani Ece Ronaylar, Dilan Polatlarla falan Oğuzhan Uğur ismini yan yana getirmek çok büyük e, <laughs> şey olur, yani adaletsizlik olur. E, doğru olmaz. Yani Oğuzhan Uğur evet muhalif e, ve karşı görüş bir e, yayıncı olabilir ama ülkesi için yaptıklarını da eğer yabana atarsak gerçekten biraz vicdansız bir bakış açısıyla e, yorum yapmış oluruz. Konuşmalarını beğenmeyebiliriz, beğenmeyebilirsiniz, tavrını beğenmeyebilirsiniz. Ama o dönem deprem döneminde hepimizin çok e, ve hala da canının yandığı bir dönemde hepimiz çok agresiftik. Hepimizin e, söylemleri kontrolsüzdü. Çünkü canımızın yandığı, elimizin kolumuzun bağlandığı bir süreçte insanlar o panikle bazen ağzından çıkanı e, kulağının duymadığı üsluplara o panikle girebiliyorlar. O da e, ayrı bir durum. Oğuzhan Uğur'un bu arada bu deprem sürecinden önce de vardı bir spor arabası. Oldukça da e, lüks bir spor aracı vardı. Ama onun dışında da lüks bir yaşantısı yoktur Oğuzhan Uğur'un. Yani o spor arabaya binip de arkasından bir de uçaklar alıp da bilmem nerelere para saçan bir adam değil. Yıllardır çalışan, şimdi şöyle düşünün, e, kanal sahiplerinin nasıl artık belli imkanları varsa böyle dijital platformda da işte Babala T V gibi bir kanal sahibinin de E, güzel geliri olabiliyor. E, Oğuzhan Uğur da altı ayda bir zaten vergisel olarak incelenen bir isim. Yani bu kadar göz önünde olup da bu kadar e, bazı konularda kendine güvenerek e, yürüdüğü konuların arkasında güvenmediği bir şeyin olmama durumu söz konusu değil. Yaptığı mal varlığında annesine yapmasının şöyle bir mantığı olabilir. Günümüzde biliyorsunuz evliliklerde hepimizin e, yaptığı hatalar olabiliyor. Yani sen yıllardır verdiğin emeği yanlış bir evlilikle e, başka birisine belki de paylaşmak zorunda kalabilirsin. Erkek olarak böyle bir önlem almış olabilir. Bunu yapan çok insan var bu arada. E, o yüzden de
Şimdi burada bir gazetecinin söylemi söz konusu. Biz bir gazetecinin sorduğu soru üzerinden Türkiye'nin en popüler medya yüzlerinden birisi Oğuzhan Uğur ve fenomenlerle ilgili geçtiğimiz günlerde bir program yaptı kendisi. Son zamanlarda kara para aklama ve bu fenomenler vergi kaçırma konusu e, halkımızın da çok dikkatini çekiyor ve çok e, medyada bu konuyu çok irdeliyor. Dolayısıyla Oğuzhan Uğur bir programda, o yaptığı programda e, gazetecileri konu aldı ve e, fenomenleri de e, çağırmıştı. Onların avukatları katıldı. Bu konuyu seyircisiyle tartıştı Oğuzhan Uğur. Ve bir gazeteci de çıktı Oğuzhan Uğur'a, e, Emre Erciş isimli bir gazeteci de çıktı. E, sahip olduğu şirketlerle ilgili ne kadar vergi ödediğini yayınladı ve sordu. E, sen on iki milyon liralık arabaya biniyorsun, on iki milyon liralık araba sahibisin. Daha evvel de bir e, yine bir cipin varmış, kardeşine satmışsın. İki arabanın fiyatını toplasan on sekiz milyon lira ediyor ama senin iki şirketinin vergi, e, iki şirketinden kazandığın para şu kadar, ödediğin vergi de yedi yüz sekiz yüz bin lira. Yani bunu yaklaşık söylüyorum. E, nereden kazandın? Nereden kazandın sorusunu soruyor. Şimdi Oğuzhan Uğur bir medya yöneticisi. Kendisi bir dijital platformda da yönetim kuruluna girdi, çıktı birkaç ay sonra. Medya yöneticisi ve e, gazeteci olmamakla beraber bilmiyorum sonradan basın kartı verildi mi, aldı mı kendisi, gazeteci mi? Onu da açıklasa da bilsek onu hakikaten, yoksa fenomen olarak mı yapıyor bu programları? Yani gazeteciliğin temel ilkelerini biliyor mu? Gazetecilik bir meslek dalıdır. Yaptığı çünkü bir gazetecilik, yayıncılık, gazeteciliğin etik değerlerini biliyor mu? Bunu merak ediyorum çünkü e, gidiyoruz deprem zamanına. Oğuzhan Uğur deyince baraj patladı, baraj çatladı bilgisinin yayılmasını Oğuzhan Uğur'dan elli sene sonra da koparamayız. Böyle bir saçmalık olamazdı çünkü. Baraj çatladı e, tweetiyle Oğuzhan Uğur diyor ki bizim ekibimize katılan bir arkadaş yanlışlıkla e, bu tweet'i atmış. Kendisini yanıltmışlar. İyi de kardeşim sen bar- baraj çatladı tweet'i attınız o zaman. Diyeceksiniz ki Bilal Özcan üzerinden yaklaşık bir sene geçti, niye konuşuyorsun? Oğuzhan Uğur gündeme geldi ve bu bir gazetecinin hala sorgulayacağı bir konu.
peki Emre Erciş niye getirdi bunu gündeme?
Bir dakika, bir dakika tamamlayayım. Bir dakika lütfen tamamlayayım.
E, sen konuşurken ben araya girmedim.
Abi girebilirsin, bak biz sohbet ediyoruz.
Lütfen rica ediyorum. Hayır, bir dakika, bir dakika ama yok bir dakika ama ama bir dakika, bir
Yani böyle brief vermiyoruz ki sürekli susturmak bir şey olmaz ama.
Evet, saat teker teker.
dakika lütfen rica ediyorum, sözümü bölmeyin. E, Oğuzhan Uğur'un o zaman dendi ki Oğuzhan Uğur'un bu tweetinden sonra o sırada binaların altında kurtarılmayı bekleyen canları kurtarmaya çalışan e, personel eyvah baraj çatladı, üzerimize baraj mı gelecek korkusuyla işini gücünü bıraktılar, kaçtılar güvenli yerlere. O sırada ölen öldü diye böyle de iddialar vardı. Ee, ve Adıyaman'da İbrahim Büyükak'ın paylaştığı Adıyaman'la ilgili Adıyaman'da devlet yok anlamına gelen, yardımlar yapılmıyor, insanlar burada yalnız anlamına gelen bir tweetini de, bir paylaşımını da Oğuzhan Uğur kendi profilinde paylaşmıştı. Yani devlet çalışmıyor, görevini yapmıyor anlamında. Bunlar hoş şeyler değil. Birlik beraberlik olmamız gereken zamanda dahi böyle şeyin yapılması, yani bu bunun affedilecek tarafı yok. Ama bu insanlar e, bu, bu, bu devlet kucaklayıcıdır. Oğuzhan Uğur'u da kucakladı. Yargı ifadesini aldı. Sonra serbest bıraktı. Şuna geleceğim. Oğuzhan Uğur'a şunu söylemek istiyorum. Bir ağabey, mesleki eğer gazeteci ise mesleki büyüğü olarak. Oğuzhan Uğur, sana basit bir soru sorulmuş. Vergi, vergileri e, kazancın düşük. Düşük vergi ödemişsin. E, soruyor nereden buldun parayı? Buna cevap versene. Buna cevap vermek yerine şu nedir Allah aşkına Oğuzhan Uğur? Bir de kendimi aklamak gibi olmasın ama yukarısı beni pek sevmez. Yukarısından kastın e, Cumhurbaşkanlığı makamı mı? Ne gerek var böyle yapmaya? Ne gerek var buna? Ne gerek var? Malumunuz yani bırak vergi kaçırmayı, arabayı yanlış kaldırıma park etsem ak, akşamına düzeni bozulur. Böyle bir devlet yok ki. Böyle bir devlet yok. Devleti niye böyle göstermeye çalışıyorsun Oğuzhan Uğur? Sen milyonlarca kişi tarafından takip edilen programları izlenen bir insansın. Sana basit bir soru soruyor bir gazeteci. Ne kadar vergi ödediğini yayınlıyor ve bu aldığın arabalar hangi parayla aldın?
Evet.
Düzeni boz.
Bakalım nasıl cevap verecek hakkındaki iddialara Oğuzhan Uğur.
Mikrofon kablosuyla asarlar beni. Asarlar beni. Size size bırakmazlar.
Evet.
Ağzıma ölük ölük söylenemez böyle bir şey. Bunu söylemek bile yani tuhaf.
Evet. Bakalım neler olacak bu son gelişmelerden sonra Oğuzhan Uğur'un hakkındaki bu iddialarla alakalı.